Oo, Serixius 3. ayını kutlamış Seha yayınlar. Teşekkür ederim. Hoş geldin. Ne oynasak? Ne oynuyoruz? Yine blind pick'im hoş değil. Akali.
Assassin with no master.
Günlük Akali el ısıtmacısını yapmamız lazım galiba ya.
The only rule that matters is that your enemies don't walk away.
Geliyor mu?
Restraint's not free.
Bye bye Panda Toys.
You think you can walk away?
Ay bana geldi. Base atar mı? Atmayayım.
Güzel. Benim bir base'im var şu an.
Hold here and
Atlatacağım ya. Çıkar ya. Ben kestim onu.
I am my own master.
<laughs> Adam nasıl dileniyor? Nasıl dileniyor? Redini vermemek için her yerini verdi adam.
Leave up for someone who needs
Ama en sonunda redini verdi.
Oğlum at ya. Güzel olmuş.
Let's go.
Bu matchup burada benim için bayağı iyi. Adam niye Kayle aldı Akali'ye karşı anlamadım.
The old ways just don't work.
Bir de bir Q basacağım. İkisini de almak istiyorum.
I got a pack full of trouble and not a ton.
Buraya pushluyoruz yavaşça.
AFK aldı ya.
Oo, bizim bottakiler mi kill aldı? Aynen Rengar'la. Bayağı iyi oldu. Ne yapıyorsun?
Ne?
Oraya tipi gerek mi? Bizimkiler mahvetti. Oyun fena açıldı. Bak şimdi open mid yazacak adamlar. <laughs> Adamlar direkt open mid yazacak.
A reckoning.
Bitmemiş mi?
Adam çok XP kaybetti burada. Base atacak. Şimdi buraya TP atsa bile hayvan gibi kaybediyor. GG oluyor lane. Adam daha 4 level. Ben 5 oldum. Daha alacağım bu kadar wave var.
Hı.
Bayağı öne geçtim yani. Adam TP atsa da Rengar'ı burada falan sanıyor galiba.
No one tells me what to do.
Atmıyor da bak. Şu an adam çok fena boomlandı. Ben freeze'leme devam edeceğim. 6 olacağım. 6 olunca da keseceğim adamı. Adamın flash'ı da yok hala. Ne zaman atmışlardı?
Botta Feb ona göre. Bottan başka bir yere gelmiyor.
2'de atmışlar. 7'de gelecek.
I love what I do.
7'de adamların flash'ı gelecek.
My enemies love it.
Bu adam da benim itemden almış. Kanonu vermedim adama. Oo, çok hızlı.
Let's have some fun.
Abi de press attack girmiş. Footwork'ü de yok. Erkek.
They can't stop me. I mean, they can try.
İzleyin şimdi hareketi.
Perfect execution.
Acımıyoruz. Freeze'e devam.
I'm not here to make friends.
Freeze'e devam değil veya. Aa, bir wave daha devam. Adam çok kaybediyor. Potun basmana da gerek yoktu.
Ya da gitsem erken keserdim ya. Şu an nasıl ölüyorsunuz abi?
You're done.
Buna limit testing yapsak mı ya? Yapmayalım, 6 oldu. Tamam. Cevabımızı aldık. Normalde daha girecektim, 6 oldu.
It's left.
Tugborg oynuyorum, DP'deyim. Ben bu itemden vazgeçemiyorum ya.
Old ways just don't work.
Şu Rocket Belt falan alıyorlar da. Gerçi bu da güzel item. Boyun bunu almak lazım büyük ihtimalle. Riftmaker yerine de. Benim çok hoşuma gidiyor Riftmaker. Top koç olmayı düşünüyor musun? Ya düşünüyorum da şu an iyi bir şey yok dışarı. Bu sene zaten koç da olabilirim, oyuncu da. Ama iyi oynadığımı düşünüyorum. İyi oynarken hala oynamak istiyorum.
There are over 300 pressure points on the human body.
İyi oynadığımı çok çok hani böyle çok iyi bir oyuncu olduğunu düşünmüyorum ama solid bir oyuncuyuz. Oynayabildiğim kadar da oynamak istiyorum.
Aa.
I work alone.
Ne oldu?
Arkada bekleyip direkt şöyle R'ye bassaydım öldürdüm kesin.
Evet.
Lan kanon. Ha. Ah, başta R'yi bassam öldürdük ya. Neyse adamın R'si ultisi yok.
Everyone dies. I just
Öldürdük ama bunu ya. Bu kadar öndeyken bu hareketler ayıp oldu. Ya adam burayı defleyemez.
you and
Ah, E'm olsa lan Kha'Zix'i niye görmedim ben? Buradan geldi herhalde hıyar.
Bence gitmeye gerek yok ya.
Ah, bir de W'mde görmese beni, kulede olduğum için ilk başta bir combo yaptı. Bir komboyu yapmasa. Oo, bu ne lan? Adam clean oynadı, öldürdü. Kaybetme oyunu. Sanmıyorum kaybedeceğimizi de. Olur öyle, ölürüz.
Oy ne kaçtım lan.
Girmeseydim. Kha'Zix'in burada olabilir, biraz daha yavaş oynayabilirdim de. Yavaş oynamak bize yakışmaz ya. Bu akali hızlı oynanır.
Eyvallah.
Karma or karma.
En kötü kaybederiz. Ne olacak? Oyun oynuyoruz chat. Enerjim yok.
Don't wait for anger.
Yone geliyor mu lan? Aa, ölmeyeyim ona. Kha'Zix üzülmüştür Kha'Zix bence. <laughs> Kahir selam. Behlül kaçar. <laughs> Oğlum bu oyun Lich Bane mi çeksek lan ikinci item? Ben Lich Bane istiyorum. Geçen gün alamadım.
War's a messy. My your team has destroyed a turret.
Öleceğim.
Ahaha!
Has been slain.
Ultisi var, ultisi öldürür beni.
Legendary.
Uf.
Slain an enemy.
Oğlum adam, rakiplerimizi de böyle umut verip sonra öldürüyoruz chat.
Built on
Rakiplerimizi rencide ediyoruz ya. Üzüldüm adamlara bak. İkisine de çok üzüldüm. Kıyamam.
Your team has destroyed a turret. Shut down. Legendary.
Aynen. Mesele en mutlu olduğu anın adamın ölmesi chat. Tam diyor aha öldürdüm akali oynayışa bak ezik diyor tam böyle bir anda. Montaj videosu izler gibiyim diyen var ya chatte. Götümü kaldırmadı değil bir tık.
Killing spree.
Ha, o wave gitti. Ha bu ne? <laughs>
Everyone dies. I just speed things up.
Lich Bane'i çok almak istiyorum da base atasında yok.
You can see
Nereye gitti lan adam?
Depends on
Adam nereye gitti lan? Kaçtı mı direkt? Bronzda mıyız kardeşim? Ne bronzu? Rakipler şey yapamıyor. Gücümüze karşılık veremiyor.
Your team has destroyed a turret. The only
Adamlar F2 gitti herhalde. Bitirilmiş oyunu. Bir Jungle Herald alsa her yeri açıyoruz da. Ya adamlar F2 de gitmiyor. Sorun orada. F2 gitseler, openlasalar niye bir vermiyorlar anlamadım.
Shut down. Let them see me. They can't stop me.
Ödüm koptu lan. Ya kule görüyor mu beni burada gerçekten? Burada görmemesi lazım kulenin sanki. Bak burada görmesi oynayacağım orayı da. Tut.
<laughs> Karma W'si dedim de bitti Karma W'si sanki, bitmedi mi sonra? Bence kuleden gözüktüm sanki. Karma W'si gösteriyor, okey. Bitti sanki ama bitmemiş miydi Karma W'su? Kuleden gözüksen kararmazdı. Karma okey tamam, karmadan diyor chat, inanıyorum size. <clears throat>
Oh,
Buradan sonra eğlenmemiz lazım ya. Yani dive'lar mive'lar show işte artık. Montaj plays. Son oyun zaten büyük ihtimalle.
restraints aren't really my thing.
Back mi? Öyle bir şart yok benim dilimde.
An enemy has been slain.
Ben bu karmayı öldüreceğim. Ah be. Aha. Kaybettik oyunu. Hadi oğlum. Ah. <laughs> Çok şey yedim ya. Velkoz Melkoz da geldi adamlar. 5 kişiydi oğlum orada. Harbiden 5 kişiydi adamlar. 5 kişi burada ne yapıyor adamlar? Oğlum baron var. Bizimkiler baron alsa olur bu arada, almıyorlar neyse. Şurayı pushlayalım.
Anti-meditation or
Uf, infernalımız doldu. Fena demiciler çıkartacağız. Ben bu şerefsizi...
An ally has been slain. Shut down. It's not the killing.
Takım int mod.
It's the
Bu oyunu bitirsek mi trollemeyi bırakıp? Aa, bu adam güçlü bu arada. Abi Zhonya Zhonya.
forget.
Karmaya bu ikinci tekim oldu ya. Hoşuma gitmedi değil. Baron alsak mı mesela? Niye almıyoruz? Kanka beni öldürmeye mi çalışıyorsun sen? Ayıptır sorması. Bana bir tık öyle geldi.
An enemy has been slain.
Yat oğlum kızık aşağı.
Yeah, right. Swiftly done. You look dangerous. You better pay attention.
Biri köpek cana uyuyorsun, diğeri de
Dırırıt. Ona giriyorsunuz da dur bakayım. Tipim var.
Bak düz güvemezse 15 kilometre.
Uf, deadcap geldi. Adamlara fena tek atacağım. Çok eğleniyorum. <laughs> Hop hop 16 oldum be. Lan R'nin ikincisiyle tek atarız herkese bak valla. Şunu satayım. Oh. Ay 560 AP tipi tipi. Bekle, dayanamıyorum dayanamıyorum. Sal bana da sal, yapma yapma. Ah yapma, bana sal, biraz da bana sal. Buraya gelin buraya. Çok vuracağım çok, buraya gelin.
Neeko couldn't control me. I
<laughs> Yanlış adama. <laughs> Kendimi bronzda smurflemiş gibi hissettim o hasardan sonra. <laughs> Adamın %80 canı vardı bu arada. Şuna bir limit testing yapmam lazım. Abi değse o. Lan gel de kapışalım kardeşim. Sal beni, sal da bir oynayacağım, dur. Ah be. Of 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 of. Ay ay ay. Ona da vuralım. Ah be. Bir el daha izin vermediler. Fazla boşuna gitti bu oyun. Sen lose'a mı verdin ya Gizem? Niye lose'a verdin bu oyun? Kesin win'di. İyi güzel oyun yine, eğlendim ben. Teşekkür ederim çok izlediğiniz için. Kendinize çok çok iyi bakın. YouTube'uma da abone olun. Her gün video atıyorum lütfen. YouTube'uma abone olun. Instagram'ı takip edin. Abi Instagram'da takipçim şart mı benim ya? Kimse takip etmiyor mu? Neyse ben gidiyorum. Öpüyorum hepinizi. Görüşürüz arkadaşlar. Görüşürüz.